Anneciğim, babacığım, neden hala uyumuyorsunuz? Neden gözleriniz hala açık? Hadi hadi uyuyun da güzelce bir dinlenin. Sabah işe gideceksiniz, ben mi işe gideceğim?
Ya babacığım, senin uyumanı bekliyoruz. Neden hala uyumuyorsun? Senin uykun mu yok çocuğum?
Evet anneciğim, koca gün yorulmadın mı? Uyusana artık, hadi bak seni bekliyoruz.
Ya benim için hayat daha yeni başlıyor. Bunlar neden uyumadı? Uyusunlar da biraz hınzırlık yapayım. Ya siz uyuyun artık, uyuyun.
Babacığım, eğer uyuyamıyorsan sana masal anlatabilirim.
Kesin bana masal anlatırken babam uyuyakalır. Babacığım anlat anlat hadi, dinleyeceğim.
Anlatıyorum oğlum, iyi dinle. Şimdi mis gibi uykun gelecek, hadi yat yatağına. Şimdi kırmızı başlıklı bir kız varmış, tamam mı? Böyle orman yolunda gizli yollardan falan yürüyormuş. Şşş.
Lan ne oluyor? Uyudular galiba. Oha ya oha, uyudular bile. Bu nasıl derin bir uykudur? Adam bana hikaye anlatırken uyudu valla. Neyse, benim için gece yeni başlıyor. <laughs> Şimdi başlasın hırsızlık. Evet, işte uyudular. Artık benim gidip hırsızlık yapma zamanım geldi. Acele etmem lazım. Bütün şehri soyacağım. Benim doğuştan gelen bir yeteneğim var. Ben hırsızlığın profesyoneliyim. Neyse, hadi hemen başlayalım. Hangi eve gireceğime karar vereyim önce. Havada kapkaranlık. Herhalde herkes uyumuştur. Şimdi teker teker soygun başlasın. Burası zengin amca dedikleri kişinin evi olması lazım. Şu evin şatafatlığına bak. Ne kadar güzel bir ev. Bu evin içinde bir dünya altın elmas vardır. Önce bu evi soyacağım. Sırayla teker teker soyacağım. Burası da fakir dedikleri kişinin evi herhalde. Ama bu evin içinde çok bir şey yoktur. Söylenilenlere göre fakir sonradan zengin olmuş. Bu evi de soyacağım. <laughs> Neyse, ben en iyisi vakit kaybetmeden sırayla soyguna başlayayım. Önce şu zengin amca dedikleri kişinin evini soyacağım. İnşallah çok altın elmas vardır. Vay, burada da kocaman bir okul var. Neyse, daha sonra bu okulu da soyarız. İçeride eminim ki değerli kitaplar falan vardır. Hadi açıl aslanım hadi. Uğraşıyorum iki saattir, işte bu kadar açıldı be. Şuraya bak, evin içinde her yerde sandık var. O sandıkları teker teker boşaltacağım. Evet, işte bu kadar, soygun başlasın. Şuradaki sandıklardan teker teker başlayalım bakalım. İnşallah kimseye yakalanmam. Ulan benim babam komiser, beni hapse atar. Oy, altınlara elmaslara bak. Allah'ım, bunların hepsini almam lazım. Neyse, şu fazlalıkları alalım, az olanlar kalsın. Şimdilik diğer sandıklara da bakalım. Kalanları da çıkarken alacağım. Oy oy, burada da çok varmış. Neyse, şu iki taneyi alayım, şunu da alayım, şunu da alayım. Onlar kalsın, onlara çıkarken bakacağım bir daha. Burada da sandıklar varmış. Bunlarda ne var? Ah be, boş bu, bu da boş, bu da boş. Neyse, yapacak bir şey yok. Yukarıda da bir dünya sandık vardır. Ama çok sessiz olmam lazım. Muhtemelen içeride uyuyorlar. Şimdi buradaki sandıklara da bakacağım. İnşallah bu sandıklar doludur.
Hayır bu da boş, hayır bu da boş, hayır bu da boş. Neyse bu odaya girsem mi acaba? Kesin içeride var ya mis gibi sandıklar altınlar vardır. Neyse gireceğim ya. Evet buraya çok sessiz girmem lazım. Neyse burada kimse yok. Tamam kesin burada uyuyorlar. Aha burada da sandıklar var. Bir dünya sandık vardır. Aynen aynen uyuyorlar. Evet sandığın içi full dolu. Şunları da al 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 hepsini al. İşte bu kadar. Tamam başka sandık var mı? Evet bunlara da bakalım. Bunların içi de dolu. İşte bu işte bu işte bu. Hepsini topla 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 topla. İşte bu kadar. Neyse buna bakmayacağım. Dünya kadar paralarını aldım zaten. Hemen buradan çıkmam lazım yakalanmadan. Hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım. Koştur koştur. Ulan her şeyini çaldım her şeyini. Sabah kalktıklarında hiçbir şeyleri olmayacak. <laughs> İşte bu kadar be. Aç, açılsana lan kapı. Hırsızım ben hırsız. Şuraya bak şuraya. Dünyaları çaldım yemin ederim.
Şehirde hiçbir olay yok ya, polis merkezine geri dönelim artık.
İşte bu işte bu. He, hayır bu da ne? Eyvah polisler. Polis amca ne arıyorsunuz bu saatte burada?
Ne, bu çocuk Kerem komiserin çocuğu değil mi? Evladım bu saatte senin dışarıda ne işin var, çabuk söyle, ne yapıyorsun sen?
Abi bir şey yapmıyorum. Vallahi bir şey yapmıyorum. Evde canım sıkıldı. Uyku tutmadı. Çıktım. Öyle biraz hava alayım dedim.
Oğlum şehirde senin bu saatte böyle gezmen hayırdır, ne oluyor sana? Vallahi var ya bir tane suçlu çıkar şimdi seni döver burada, öldürür, paralarını çalar. Hadi doğru evine hadi.
Aynen öyle, devrem doğruyu söylüyor. Hadi bakalım küçük velet, doğru evine. Vallahi şimdi dışarıda seni psikopatlardan biri görürse kaçırırlar, haberin olsun.
Tamam polis amca tamam. Şimdi eve gidiyordum ben de zaten. Parka gittim biraz oyun oynadım. Oradan geliyorum. Eve gidip uyuyacağım hemen.
Tamam tamam oyalanma. Hadi bakalım çabuk doğru eve. Biz de biraz daha devriye atalım ya.
Oh be gidiyorlar. Ulan ödüm koptu, bana bir şey yapacaklar sandım. Neyse bakalım sağa mı dönecekler sola mı? Ona göre fakir amcaların eve gireceğim. Hadi oh be sola döndüler. Hemen gidip fakir amcanın evini de soymam lazım. Çok hızlı bir şekilde. Zengin amcaların kapıyı açabildim. İnşallah bunların kapıyı da açabileceğim. Hadi oğlum açıl hadi. İşte bu kadar aslanım kapı, aslanım benim. Evet işte geldim, evdeyim. Aha sandıklar var. Burada altınlar görünüyor. Galiba bu sandıkların içinde paralar var. Neyse şöyle bir evi turlayayım. Ulan karnım da acıktı. Şu ekmekleri yesem mi acaba? Ulan ne kadar da mutlu bir aile bunlar ya. Ne kadar da mutlu. Ama ben şimdi bütün mutluluklarını alacağım. Bütün paralarını çalacağım. Oh oh işte bu kadar, işte bu kadar. Şunların hepsini topla topla topla. Sırada neler var? Ulan çantamda yer kalmayacak. Her yerim doldu, altınlarla zümrütlerle doldu. Her yerim elmasla doldu, şuraya bak. Neyse bunların içindekileri alamayacağım, yerim kalmadı neredeyse. Bu var ya bana ölene kadar yeter, ölene kadar. Neyse kimse uyanmadığına göre hemen buradan da tüyebilirim, işte bu kadar. Çok zengin oldum, çok zengin. Polis merkezinde mi soysaydım acaba? Neyse içeride şimdi nöbetçi polisler vardır. Ben doğru eve kaçayım, şu altınlarımı saklayayım eşyalarımın içine. İşte bu kadar be, işte bu kadar. Her yeri soydum, bütün şehri soydum be. Evet işte bizimkiler hala uyuyor. Şimdi sessiz sessiz benim de yatağıma girip uyumam lazım. İşte bu, Artık zenginim, çok zenginim. Oh, şehirde şimdi ses seda da yok, mis gibi uyurum artık.
Ulan aşağıdan tıkırtılar geliyor. Uykudan uyandım vallahi, nereden geliyor bu ses, inip bakayım hemen. Ulan gecenin saat kaç oldu, nereden duydum ben bu sesi? Hayır, altınlar çalınmış. Eyvah, bütün paralarımızı çalmışlar. Kerem komiser, Kerem komiser. Olamaz, eve hırsız girmiş, hayır, hemen Kerem komiseri bulmam lazım. Uyan Kerem komiser uyan, uykundan uyan artık. Evime hırsız girdi, kalk bul şu hırsızı lütfen, hadi kalk kalk.
Ne oluyor be, ne oluyor? Bu fakir neden bu kadar çok bağırıyor? He? Oğlum sen uyumadın mı daha?
Yok babacım yok, uyumadım. Ne olmuş fakir amca, niye bu kadar çok bağırıyor gece gece?
Aşağı ona bakmayı iniyorum oğlum. Neymiş derdi anlayacağım. Hırsız mırsız bir şeyler bağırıyordu, tam anlayamadım. İneyim bakayım ne olmuş.
Allah Allah, ben de çok merak ettim babacım. Dur dur ben de seninle geleyim bakayım ne olmuş.
Hadi Kerem komiser, nerede kaldın, ağaç oldum burada. Evime hırsız girmiş. Çantalarım, bütün her şeyimi, elmaslarım, altınlarım, her şeyimi çalmış.
Ne? Nasıl olur fakir? Evine nasıl hırsız girdi? Ulan devriye atıyor bizim ekipler. Allah Allah. Kim yaptı acaba? Parmak izinden bulmamız lazım.
Fakir amca, emin misin sen paralarının çalındığına? Ya o paraları sen harcamışsan ondan sonra bak milletin günahına girme.
Hadi be, harcasam bilirim herhalde. Onların içinde var ya altın elmas doluydu, zümrüt bile vardı. Hepsi gitmiş Kerem komiser, hepsi.
Tamam fakircim, tamam, sakin ol. Bulacağız oğlum, kimin çaldığını bulacağız, merak etme sen. Biriyle düşmanlığın var mı? Kavga ettiğin biri var mıydı?
Hayır Kerem komiser, ben kimle kavga edeyim, neden kavga edeyim? Şehirde herkes beni çok sever. Ya ben bilmiyorum kim çaldı, bul hadi bul paralarımı.
Hadi ya, çok yazık olmuş vallahi fakir amca. Çok üzüldüm ama merak etme, babam bulur ya. Zaten yapan kişi de parmak izi falan bırakmıştır herhalde.
Aynen fakir, aynen, sen rahat ol. Hadi şimdi seninle beraber gidelim polis merkezine. Gerekli ekipmanları alalım. Bakalım bakalım parmak izinden kim çıkacak.
İyi de Kerem komiser, ya çalan kişi eldiven taktıysa parmak izini bulamayız, o zaman ne yapacağız?
Fakircim sakin ol. Hemen kötüyü çağrıştırma. Tamam, bulacağız bir şekilde. Mobese kayıtlarına falan bakarız şehrin. Bir şekilde bulacağız o hırsızı. Paralarını geri alacağız.
Hadi o zaman Kerem komiser, vakit kaybetmeyelim çabuk. Hırsız belki de kaçıyor. Çok uzaklaşmadan yakalayalım şunu.
Hadi babacığım, biz fakir amcanla gidiyoruz. Sen şimdi doğru yatağına uyu, tamam mı? Biz de gidip hırsızı bulalım.
Siz var ya o hırsızı sabaha kadar arayın bulamayacaksınız. Çünkü ben yaptım. <laughs> Ve benim gibi profesyonel asla iz bırakmaz.
Bütün paralarım gitti Kerem komiser. Yalvarırım bulalım şu hırsızı, yalvarırım.